Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Moskova'dan Erdoğan ve Esed görüşmesi yorumu. Değerli izleyenler, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esed'in görüşme ihtimaline ilişkin, böyle bir görüşme öncesi çalışma seviyesinde temasların yapılması gerekiyor, bu temaslar yapılıyor, bu yönde çalışmalar devam edecek, dedi Peskov. Başkent Moskova'da gündemdeki konularla ilgili gazetecilere açıklamalarda bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Esed'in dün başkent Moskova'da bir araya geldiğine dikkati çeken Peskov, görüşmede iki ülkenin savunma ve ekonomi alanındaki işbirliği ile ilgili konuların ele alındığını aktardı. Peskov, görüşmede ekonomi ve ticaret alanında önemli bir belgenin en kısa zamanda imzalanmasına yol açacak karar alındı. Ayrıca görüşmede Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesi konusu da ele alındı, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Esed'in görüşme ihtimalini değerlendiren Peskov, böyle bir görüşme öncesi çalışma seviyesinde temasların yapılması gerekiyor, bu temaslar yapılıyor, bu yönde çalışmalar devam edecek, diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Finlandiya'nın NATO'ya katılmasına destek verme kararını değerlendiren Peskov, Rusya'nın Finlandiya ile İsveç için tehdit oluşturmadığını vurguladı. Peskov, bu ülkelerle anlaşamadığımız herhangi bir konu yok. Bu ülkeler hiçbir zaman Rusya'ya karşı olmak istemedi. Ne onlar bize ne de biz onlara tehdit oluşturmadık. Bu nedenle bu konuda ancak üzüntü hissedebiliriz, dedi. Türkiye'nin NATO ülkesi olduğuna dikkati çeken Peskov, Türkiye'nin bu konuda kendi çizgisi var, onların NATO içinde kendi sorunları var ve bunları çözmeye çalışıyorlar, ifadesini kullandı.